Herkese selamlar, sevgiler. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle yüksek bir dağın tepesinden merhaba dedim. Biz bugün eşimle beraber dağlara mantar toplamaya çıktık arkadaşlar. Kuzu göbeği mantarı toplamak için Beyşehir ilçesinin Küpe Dağı'ndayız şu anda. Daha önce sizlere böyle eşimin kamerasından mantar videosu paylaşmıştım. Bu sefer ben de geldim. Beraber mantar toplayacağız. Şansımıza videomuzun başında karşımıza mantar çıktı. Bunlar kuzu göbeği mantarı arkadaşlar. Şöyle bıçakla köküne asılmadan keserek mantarı topraktan ayırıyoruz. Bu mantar çok pahalı satılıyor arkadaşlar. Çünkü bulması çok zor. Oldukça şifalı olan bu mantarın alıcısı da çok fazla arkadaşlar. Bulması zahmetli ama bulunduğu zaman dediğim gibi çok yüksek fiyatlara Türkiye'de satılıyor. Hatta yurt dışına ihraç da edildiğini duymuştum. Kurutulabiliyor arkadaşlar bu mantar. İsterseniz taze olarak pişirip yiyebiliyorsunuz ya da kurutup kışında yiyebiliyorsunuz. Çok şifalı, özellikle kansızlığa iyi geldiği söyleniyor. Bir tane mantardaki protein 1 kilo kırmızı ete eşdeğer arkadaşlar. O kadar şifalı bir mantar ve hiçbir şekilde zehirli türü yok arkadaşlar bu kuzu göbeği mantarının. Olur da bir gün siz de dağda ya da ormanda gezerken böyle bir mantar bulursanız hiç tereddüt etmeden hemen alın arkadaşlar. Dediğim gibi bu mantar çeşidinin zehirlisi yok. Tamamen doğal, farklı renklerde olabiliyor ama sarısı ya da siyahı olabiliyor. Bulunduğu iklime göre, nem ortamına göre renk değiştiriyor. Ama şekli hep aynı olur arkadaşlar. Kuzu göbeği mantarı gerçekten yiyenlere şifa veren bir mantar çeşidi. Biz şimdi dağlarda bu mantarı hem arıyoruz hem geziyoruz, dağ havası alıyoruz. Sizlere de böyle güzel bir video çekmek istedim. Bulunduğum dağ gerçekten çok yüksek bir rakıma sahip arkadaşlar. Oldukça yüksek bir noktadayız şu anda. Video boyunca sizlere toplamış olduğumuz mantarları nerelerde bulduğumuzu göstereceğim arkadaşlar. Dağ manzarasıyla sizleri baş başa bırakmak istiyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ve izlediğiniz video hakkında bana yorum yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizleri bu güzel kuş sesleriyle ve güzel orman manzarasıyla, dağ manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Şimdilik hoşça kalın.